Evet, son 10 soruluk kısımla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada geometri sorularını çözeceğiz. Kenar uzunlukları bir birim olan düzgün altıgen biçiminde ve eşit büyüklükteki 7 adet karton şekildeki gibi birleştirilerek bir desen elde edilmiştir. Buna göre oluşan desen üzerinde birbirine en uzak iki noktanın arasındaki mesafe kaç birimdir demiş. Burada bakacak olursak arkadaşlar en uzak, birbirine en uzak iki mesafe şuradadır. Bu mesafedir. Evet, bu mesafe için şimdi yapacağımız şey şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Bir dik üçgen oluşturmaya çalışacağız. Altıgenin tabii ki özelliklerinden yararlanacağız. Şöyle ve şöyle çektiğimiz zaman biz biliyoruz ki altıgenin bir iç açısı 60 derece olduğu için burası 120 derece olduğu için ve tam iki parçaya altıgeni böldüğümüz için şurada 60 60 diye ayıracak. Şurası 120, 120 olduğu için burası da 120 olacak. Bunları sadece ispat için gösteriyorum arkadaşlar. Sileceğim birazdan. Şunlar da birbirine eşit olduğu için buralarda 30 derece. 30 derece olacak. Yani aslında şurası 90 derece olacak arkadaşlar. Bunun için gösterdim. Diklik yakaladık yani. Bunu söyleyebiliriz. <clears throat> Şimdi geri alıyorum. Ve direkt buraya dik diyeceğim. Kenar uzunluğu 1 birim. 1, 1, 120, 120, 30 üçgen, pardon 120, 30, 30 üçgen olduğu için burası kök 3 birim olacak. Şurası 1 birim. Bir altıgenin şöyle kenarda göstereyim. En uzun köşegeni, yani şu arkadaşlar, altıgenin bir kenarının iki katıdır. Burası 1 olduğuna göre burası 2 olur. Yani şurası 2, burası da 2'dir. Kırmızı doğru parçasına da x diyelim. Burada şimdi Pisagor yapacak olursak x kare eşittir. Kök 3'ün karesi, 3'ün karesi artı şurası 5 birim olduğu için 5'in karesinin karekökü yaptık. 3 artı 25'in karekökü kök 28. O da 2 kök 7'dir arkadaşlar. Devam edelim.
ABC ve DEF eş üçgenlerini şekildeki gibi yerleştirildiğinde DBEC doğrusal olmuştur. Ardından A ve D köşelerini birleştiren doğru parçasını çizmiştir. Ferhat için konuşuyor. BE eşittir EC 3 olduğuna göre ADB üçgensel bölgesinin çevresi kaç santimetredir demiş. ABC ve DEF eş üçgenlermiş. ABC ve DEF. Evet, şimdi burada açılandırmayı yapacak olursak ABC buraya alfa, buraya beta dersek ABC ile DEF, buradan şunu söyleyebiliriz. Yöndeş açıdan burası da beta olacaktır. Ve eş üçgenler olduklarına göre şurası alfa olmalı ki alfa artı beta'dan buranın 90 derece olduğunu söyleyebilirim ki diğer tarafta da eş üçgende 90 derece olduğu için bu üçgenler eş olabilsin. Bu durumda burası da beta olacaktır. Bunlar eş üçgen olduğuna göre beta'nın gördüğü burada 6, diğer üçgende de beta'nın gördüğü yer burası 6 olacaktır. Bu durumda burasına 90 derece dediğimiz için burada Öklit yapabiliriz. Şuraya da K dersek burada Öklit teoremini uyguluyorum. 6'nın karesi eşittir K artı 3 çarpı 3. Buradan 36 eşittir 3K artı 9. 9'u karşıya sallarsak 27 eşittir 3K'dan K 9 oldu. K'yı 9 bulduk. Benzerlikten 1'e 2 oran var. Burası 6 ise o zaman şurası da 12'dir. Burada bir dik üçgen olduğu için 9, 12, 15 özel üçgeni var. ADB'nin çevresini buradan söyleyebiliriz. Çevre eşittir 15 artı 12 artı 9. 17, 27, 36 olacaktır. Devam edelim. ABC'de bir dikdörtgen. AE eşittir BD, BF 9, DF 4. Yukarıdaki verilere göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Burada bakacak olursak şöyle Bir kere arkadaşlar burada Öklit'ten şuraya K dersek dikten dikilmiş. K kare eşittir 4 çarpı 9. K kare 36. K buradan 6 olacaktır. Bunu bulduk. Burada oluşan aradığım dik üçgenin alanı dikdörtgen alanın yarısı olacağı için buradan şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu alan 6 çarpı 4 artı 9'dan 13 bölü 2 yani 39 birim karedir. Aynı şekilde diğer tarafta 39 birim karedir. Yani burası da 39 birim karedir. Böyle gösterebiliriz. 39. Burada tabi istenmeyen kısım var. O da mavi ile taradığım kısım. Şunu çıkartmamız lazım. Bunun için de yapacağımız şey belli arkadaşlar. Şimdi burada bir kelebek var. 4 bölü 9. Buraya da x dersek x bölü k'ya eşit olmalı. 4 bölü 9 x bölü 6. Şöyle sadeleştirdim 3 ile 2, 3. X buradan 8 bölü 3 oldu. Daha sonra mavi bölgenin alanına gidecek olursam mavi bölgenin alanı x çarpı 9 bölü 2 yani 8 bölü 3 çarpı 9 bölü 2. Şöyle sadeleştirdim 3. Sadeleştirdim 4. 4 çarpı 3 12. 39'dan 12'yi çıkartırsam yani 27 kalan bölgenin alanı olacaktır. Devam edelim. Evet, bir kare 4 eş parçaya ayrılıyor ve gül şeklindeki bir resimin çerçevesi yapılıyor. Çerçeve haline getiriliyor. Buna göre gül resminin, gül tablosunun çevresi kaç santimetre demiş. Şimdi şöyle bakacak olursak, karenin şeklinden gidecek olursak buna A, buna B diyelim. Kısa kenarlar B olsun. Uzun kenarlar A olsun. B, A, B. Dikkat edecek olursak arkadaşlar 4B 12'dir. Bunu söyleyebiliriz. Ve buradan yola çıkacak olursak B 3'tür. Peki.
Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. B, A, B, A, B, A, B, A dedik. Ardından bu parçaların da eşit olması gerektiğini söylüyoruz. Bunlara da C diyelim. Şurası C, şurası da C olacağına göre A artı 2C bu da 12 yapacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Buradan hareketle şunu söyleyelim. A artı 2C 12 yani 4B'ye eşit. Bunu söylemiştik. Buradan C'nin B'ye eşit olduğunu söylersek arkadaşlar A artı 2B eşittir 12, B 3'tü. A'nın da buradan 6 olduğunu söyleriz. Gülün çevresine baktığımız zaman 4 tane A artı B geliyor. <clears throat> A6, B3 olduğuna göre 4 ile çarptığımız zaman çevresi 36 santimetre yapacaktır. Devam edelim. Uğurcan düz bir zemine dik olacak biçimde 3 doğrusal çubuk dikmiştir. Çubukların dikildikleri noktalar ABC olmak üzere AB eşittir AC'dir demiş. Günün belli bir anında aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi A noktasındaki çubuğun gölgesi AB doğrusu ile 100 derecelik, C noktasındaki çubuğun gölgesi AC doğrusu ile 30 derecelik açı yapmaktadır. Buna göre ABC açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Evet, burada bakacak olursak şöyle çekersek yöndeş açıdan burası 30 olduğundan dolayı burası da 30 derece olacaktır. O halde buraya da 70 derece kalacaktır. Buradan bakacak olursak şöyle diyebiliriz. 70 derece ise içeride kalan kısmı 110 derecedir. İkizkenar bir üçgen olduğu için geriye 70 derece kalacaktır. Onu da 35, 35 olarak paylaşacaklardır. Yani cevabımız A olacaktır.
Devam edelim. Taban uzunluğu 16 cm olan ikizkenar üçgen şeklindeki bir el işi kağıdının alanı 48 cm karedir. Ön yüzü turuncu, arka yüzü yeşil olan ikizkenar bu el işi kağıdı yukarıdaki gibi 3 köşesinden içe doğru katlanmıştır. Katlanan parçalardan herhangi ikisi üst üste gelmemiştir diyor. Buna göre üçüncü şekilde el işi kağıdının ön yüzünden görünen turuncu bölgenin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi turuncu bölgeye baktığımız zaman şöyle harflendirecek olursak A, B, C, D, E, F, G, H ve K diyelim. Bunu açtığımız zaman şurası A artı B artı C oluyor. Diğer tarafı açtığımız zaman D artı E artı F oluyor. Tabanı açtığımız zaman K artı E artı S oluyor ki bu da 16. Şimdi ikizkenar üçgenin taban uzunluğu 16, alanı 48 olduğuna göre yüksekliğine h diyelim. H demeyelim, orada h kullanmıştık. X diyelim. Tabanı 16 idi. Taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı vereceğine göre burada x'i 6 buluruz. İkizkenar üçgen olduğu için tabanı eşit iki parçaya bölecektir. 8, 8 olur. Kenarlarda 10'ar birim olur. Yani A artı B artı C 10'dur. D artı E artı F de 10'dur. Turuncu bölgenin alanını, çevresini bize sorduğuna göre bunların hepsinin toplamıdır. Yani A artı B artı C K'ya kadar gider. O da 10 artı 10 artı 16'dan 36 olacaktır. Devam edelim. Evet. B düzlemi üzerindeki dik iz düşümü D noktasıdır demiş A noktasının. AC 5 kök 2, BC 8 santimetredir. Buna göre AD kaç santimetredir diyor. Peki BD eşittir DC demiş. BD eşittir DC olduğuna göre 4 kök 2, 4 kök 2. Burası da dik olduğuna göre 3, 4, 5'in kök 2 katından dolayı 3 kök 2 olacaktır AD. Devam edelim.
14 birim küpten karşılıklı yüzleriyle çakışık biçimde oluşturulmuş yukarıdaki cismin tüm yüzeyinin alanı kaç birim karedir? Burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Yukarı bakanlara bakacağız. Yani yönlerden gidersek hata yapmamız daha az olur. Yukarı bakan yüzeylere baktığımız zaman kaç tane böyle yüzey var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birim küp dediği için 8 çarpı 1'den 8 gelecek. Sola bakan yüzeylere bakalım. Bu arada bunlara ok vermezsek daha iyi olur tabii. Sola bakan yüzeylere bakalım. Bunu sildik. Sola bakan yüzeylerde öncelikle tabanda buradan 3 tane gelecektir. Bir üst katta 2 tane, burada da 2 tane gelecektir. Yani 3, 5, 7 tane gelecektir. 7 çarpı 1'den 7. Aşağı bakanlara bakalım. Aşağı bakanlara. O da bu sırada yine 3 tane gelecektir. 3 tane. Bu sırada 2 tane gelecektir. Çünkü arka arkaya 2 tane olduğu için. Bu sırada yine 2 tane gelecektir. Bu sırada bir tane gelecektir. 3, 5, 7, 8 olacaktır. Sağa bakanlara bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, bu da 7 olacaktır. 7 çarpı 1'den 7'dir. Bir de bize doğru ön ve arka diyelim ona. Ön ve arka yüze bakanlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ön yüzeye bakan var. 7 çarpı 1. Buradan da 7 geldi. Arka tarafa bakanlara bakacak olursak ön tarafa bakanların hepsi arkaya da bakacağı için arkadaşlar 7 çarpı 1'den buradan da 7 gelecektir. Toplarsak 8, 15, 23, 30, 14 daha 44 birim kare olacaktır. Devam edelim. Aşağıda eş dikdörtgen biçimindeki yeşil ve pembe karton verilmiştir. Evet, 2AD eşittir 2EH eşittir 3AB eşittir 3EF. Bir tarafta 6'ya bir tarafta 4'e bölünebildiği için 6 birime 4 birim alabiliriz. Yani şöyle ki EF 4K olsun. AB 4K, EH 6K, 6K olsun. 6K, 4K'yı da şöyle parçaladık. 4K, 6K'yı da böyle parçaladık. Çizgilerden katlanarak yanal alanları aynı olan altı ve üstü açık iki prizma haline getiriliyormuş bunlar. Buna göre iki prizmanın hacimlerinin oranı kaçtır demiş. Yeşil dikdörtgeni katlarsak çizgiler üzerinden kare prizma elde ederiz. Tabanı şöyle olacaktır. Tabanı K, K, K olacaktır. Yani hayal etmeye çalışalım arkadaşlar. Yüksekliği de 6K olacaktır. Bu tabanı. Taban alanı K kare çarpı yükseklikten 6K gelecektir alan. Pembe için bakacak olursak arkadaşlar, pembe dikdörtgen için 6 parçadan oluştuğu için 6 tane yerden katlayacağımız için altıgen oluşacaktır tabanda arkadaşlar. Tabanda altıgen oluşacaktır. Tabandaki altıgenin de bir kenarı yine K, K. Altıgeni de biliyorsunuz içinde 6 tane eşkenar üçgen vardır. Bir tane eşkenar üçgen alanı A kare kök 3 bölü 4 formülünden K kare kök 3 bölü 4. Altıgen olduğu için bundan 6 tane var. 6 ile çarpıyoruz. Bu da bizim taban alanımız. Bu arada bizden tabi alan değil hacim istiyordu. Ben yüzey alanına gitti. Yani alan yazdım ama zaten hacim buldum. Diğer tarafta da tekrar orayı düzeltirsek bu da hacim, bu taban alanı olacak. Biz buradan hacme gidecek olursak bir de bunun yüksekliği var ki o da 4K'dır. 4K çarpı K kare kök 3 çarpı 6 bölü 4. Düzenlersek buradan 6K kare kök 3 gelecektir. İlk durumdan da 6K küp gelmişti. Buradan da K küp gelecek tabi. Oranlarsak 6K küp küp kök bölü 6K küp. Bunlar birbirini götürecektir. Oranımız kök 3 olacaktır. Devam edelim.
Bir paralel kenar var. CH eşittir CB demiş. BH 12. Yukarıdaki verilere göre DC kaç birimdir diyor. Burada bakacak olursak şöyle bir şey yapabiliriz. Açılara gidelim. Şuraya alfa diyeyim. İkizkenarlıktan burası da alfa olacak. Paralel kenarın karşılıklı açılar eşit olduğu için burası da alfa artı 15 olacak. O halde burası da alfa artı 15'i 180'e tamamlayan açı olacak. O da 165 eksi alfa olacak. Ve buradan da şurayı söyleyecek olursak bu da 90 eksi alfa olacak. Burada açılar toplarsak 180'i vermesi gerekiyor. Burada yapalım. 90 eksi alfa 165 eksi alfa artı 15 eşittir 180. 180, 165, 15 birbirini götürecektir. 90 eşittir 2 alfadan. Alfa buradan 45 oldu. Alfa 45 ise şu açı 45 artı 15'ten 60 derece oldu. 30, 60, 90 üçgeni geldi yani. Şöyle yapacak olursak şuradan dikinelim. 6, 6. Alfayı 45 bulduğumuza göre burası da 6. O zaman burası 6 kök 2. 60'ın karşısı 6 kök 2 ise demek ki şu açıda 30 derece. 30'un karşısı 6 kök 2 bölü kök 3. 90'ın karşısı da bunun 2 katı. Yani şöyle dışarıda gösterirsek 2 çarpı 6 kök 2 bölü kök 3. Bu x. Kök 3 ile genişletirsek 2 çarpı 6 çarpı kök 2 çarpı kök 3 bölü 3. Bunlar da sadeleşir. Burası 2 olur. 4 kök 6 cevabımız olacaktır. Yani E şıkkıdır. Evet, denemeyi bitirdik arkadaşlar. Orta düzey, ortadan biraz daha kolay bir denemeydi. Umarım faydalı olur. İyi çalışmalar.